Merhaba arkadaşlar, Tekno RH'a tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda GOM Player'ın kurulumunu incelemiştik ve bazı Codec hataları almıştık. Bunu nasıl çözeceğiz hep beraber bunu göreceğiz. İnternete girdik. GOM Player arkadaşlar, Codec yazıyoruz. GOM Player'ın diğer sitesi olan gomplayer.org. Bu bizi karşıladı. Direkt Codec sayfası. Kelights Codec full versiyon son. Genelde güncelliyorlar zaten. Tıkladık. Evet, bizi bir Codec sayfasına yolladı. Gördüğünüz gibi 10.9 full. Burada bazı standartlar hani içeriklerini değiştire değiştire koymuşlar. Ben full olanı alacağım çünkü çok farklı, çok farklı ve fazla video formatı var. Hani .mkv, .fl, FLV, hani .avi, mp4 birçok video formatı var. Hepsini desteklemesini istiyorum. Bu sebepten dolayı hem en yüksek boyutta olan hem de en geniş içerikli olan full paketi indirdim. İndiriyorum şu an. Onun dışında bir bakalım. GOM Player'ı açalım. Pardon. Bu arada GOM Player'ı göstereyim size çok az bir şey kurulmadan önce. Şuradan şöyle bir opacity ayarı var arkadaşlar. Bunu şöyle daha güzel görebileceğimize inanıyorum. Mesela Türk filmlerinden, evet, hiçbir telif hakkı bulundurmaması için kendi filmlerimizden birini açtım. Buradan transparanlığı düşürdüğümüzde gördüğünüz gibi filmle beraber görüntü de kayboluyor. Böyle bir transparan ayarı var GOM Player'ın yeni sürümünde. Onun dışında ses eskiden şurada bir dakika video devam etsin. Gerçi benim sesimi alamayacaksınız ama önceden %100'e kadar yükseliyordu. Bunu en iyisi şuradan kapatmak olacak herhalde ama emin değilim.
Olsun belge olmasın.
%200'e kadar çıkabiliyor. Böyle bir avantajı var. %200 oldu en son. Şurada görüyorsunuz zaten. Bakın. Önceden %100'dü. Artık %200'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani sesi biraz daha arttırabiliyorsunuz. Şu tıkladığınızda o anki filmin ekran görüntüsünü alıyor ve bize nereye yolluyor? Belgelerim, GOM Player, Capture, gördüğünüz gibi burada filmin ekran görüntüsü mevcut. Şuradan kontrol paneli var. Şunu tabi tam yaparsak ne olduğunu anlayabiliriz. Burada bir renk ayarları penceresi var. Gerçi şu an çok fazla devam ettirirsek evet daha net göreceksiniz. Koyulaştı, açıldı. Hani çok koyu sahnelerde görmek istiyorsanız bunlarla biraz oynayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi siyah beyazdan daha renkli. Ondan sonra ses için equalizer ayarı. Altyazı bulunduğu yeri ayarlama altyazılarda. Şuradan da kesip aynı yeri tekrar ettirmesi için bir kontrol paneli var. Onun dışında şuradan open tıklayarak buradan klasörler içinde gezerek mesela tıkladığımızda otomatikman hani şey yapıyor, illa buradan açıp buraya atmamıza gerek yok. Playlist yapıp birçok şöyle nasıl diyeyim, birçok hani filmi tutup playlist yapıp hani yatağımıza geçeriz, birkaç tane kısa film vardır, onları atar öyle izleyebiliriz. Hani daha kolay olur. Öyle bir özelliği var. Diğer türlü zaten ileri geri stop ve stop ve play pause tuşları. Ayar penceresi burada. Ayarlarında çok fazla kurcalamanız gereken bir şey yok zaten. Hani en fazla şuradan videodan sesini yükseltebilirsiniz veyahut da plugin eklemek istiyorsanız plugin ekleyebilirsiniz. Burada evet player hani mesela şunları bunları açsın, şunu şunu açmasın. Buradan ayarlıyoruz. Codec. Desteklediği kodekleri buradan görüyoruz arkadaşlar. Ama daha fazlası için şimdi bir kodek kuracağız zaten. Görüyorsunuz. Şuradan biz ilk açıldığı pencere, hani ufak pencere açılmıştı. Onun büyütebiliyoruz veyahut da standart bir hale getirebiliyoruz. Ben bunu 640 yaptım. Altyazılar. Altyazının fontu nasıl görünsün, büyüklüğü, boyutu nasıl olsun, rengi nasıl olsun buradan ayarlıyoruz. Subtitle'dan. Evet, burada DVD taktık diyelim. DVD menüsü Türkçe olsun. Hani eğer şeyleri varsa otomatik her şeyi Türkçe yapsın. Yapabildiği kadar. Şuradan temaları değiştirebiliyoruz. Görünüşlerini. Mesela gördüğünüz gibi şu an tıkladığım anda değişiyor. Ben bunu kullanacağım. Evet, close dedim. Bunu da kapattım şu anlık. Şu anlık bunlarla bir işim yok. Evet, şuradan tıkladım. Ve evet, bu geldi. İndirmiş çoktan. Evet, yüklemeye başladık. Simple, normal, Activities. Ben normali kuracağım. Hiç uğraşmayacağım detaylarla. Çünkü şurada bana bir soracak. Neler olsun, neler olmasın. Şurayı arkadaşlar çok iyi incelemeniz gerekiyor. Mesela ben şu an şuradan bakıyorum. Hani acaba istediğim, istemediğim bir şey var mı diye. Şu an bana her şey gayet iyi göründü. Next dedim. Şuraya iyice bir baktım. Sıkıntı yok. Şu güncelleme çıkarsa ayda bir yapmışlar. Ayda bir kalsın.
Evet. Hangi ekran kartını kullanalım? Bu otomatik oluyor herhalde. Ben Nvidia ve Intel var. Otomatikte kalsın, hiç zorlamayacağım. Evet, next dedim. Burada dili sordu. Bakalım burada da Türkçe varsa Türkçeyi seçelim. Evet, Türkçe varmış. Burada da Türkçeyi seçtim. Da second dilleri otomatikman kaldırdı acaba. Türkçe yaptığım için belki de kaldırdı veyahut da şu anlık desteklemiyor. Evet, ileri dedim. Media Player Classic kuracak. 64. Benim bilgisayarım şuradan bakıyorduk. Özellikler dediğimde şurada 64 bit yazıyor. 64 bit yazdığı için 64'ü. Evet, burada desteklediği videolar. Videoların hepsi açık. Burada da ses dosyalarımdan. Ses dosyalarına fazla karışmayacağım. Ben ses dosyaları için Winamp programını kullanıyorum. Artık o size kalmış. Ses stereo'da olsun. Evet. Next dedik. Burada bize yükleyeceği şeyleri özetle geçti. Install dedik ve kurmaya başladı. Evet. Şu an bitirme aşamasında. Evet, bitti. Run Codec tıkladım. Codec'in sayfası geldi. Bunu şu anlık kapatıyorum. Evet, bana her şeyi gösterdi. Exit dedim. Mesela az önce açmayan, yani ilk videomuzda açmayan bazı videolar vardı. Şimdi onları bir deneyeceğiz. Ama dikkat ederseniz bunların yanına hemen MP4 codec geldi. Bunları başka bir programda açıyor. GOM Player'da deneyeceğiz biz. Mesela bunları mı açmamıştı? Evet, görüyorsunuz.
Ben de Feyza'yla sürdürdüm.
Hiçbir ses sorunu.
Onu ilköğretim
Hiçbirinde ses sorunu kalmadı arkadaşlar.
Kadınlar son derece.
Ama otomatik açtığınızda mesela şu an Media Player Classic'te açıyor. Bunu nasıl değiştireceğiz? Sağ tıkla özellikler. Değiştir. Bunu buradan GOM Player seçiyoruz. Tamam. Tamam dedim. Ve gördüğünüz gibi bu AVI'ydi. AVI olanların hepsini GOM Player'e taşıdı. Mesela bunlar MKV'ymiş. Kısaltmasını söyledim. Bunları da GOM Player'e aldım ben. Gördüğünüz gibi hani hala değişiklikler var. MP4. MP4'ü de GOM Player'e taşıyorum. Bunlar artık hani tek tek size kalmış. Hangisini taşımak, hangisini taşımamak. Çünkü bazı video formatlarını isteseniz de açamıyor. Hani illa başka program gerekiyor. Onun için yapabilecek pek fazla bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu programda bu kadardı. Kodekleri ekledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeye devam edin. Tekno RH'ta kalın. Tekno RH sizinle olsun. İyi günler diliyorum.